Herkese merhaba. Biz yaklaşık olarak bir haftalık bir Viyana Prag tatili planladık. Bu tatil süresi boyunca da yediklerimizi çok da kısıtlamayı düşünmüyoruz haliyle. Orada gördüğümüz, canımızın istediği birçok şeyi yiyeceğiz ve tadına bakacağız. Sonra da dedik ki acaba vücudumuzda nasıl bir değişim olacak? Yani yağ kas oranı olarak, ödem durumu olarak nasıl bir değişim olacak? Biz de diyetisyen olduğumuz için hemen tanita ölçümü yapmaya karar verdik. Sonra ben de hemen dedim ki neden video yapmıyorum bunu? Video çekimi yapmaya karar verdim. Şimdi gitmeden önce ne durumdayız bunu görebilmek için bir tanita ölçümü alacağız. Hadi beraber ölçümü alalım. Şimdi ölçümün doğru olabilmesi için üzerimizdeki tüm metalleri çıkardık. Alyansım, küpelerim falan hepsini çıkardım. Ayakkabılarımızı ve çoraplarımızı da çıkartıp tartıya çıkıyoruz.
Herkese merhaba. Şimdi Pınar'ın ölçümünü yapmak için bilgisayarın karşısına geçiyorum. Haritamızda Pınar'ın önceden kaydı olduğu için sinyali gönderiyorum. Şu an tartımız hazır. Analizimizi kaydedelim. Ölçümümüz yüklendi. Şimdi bunu raporlayıp yorumlamasını yapacağız. Pınar'ın sonuçları gayet güzel. Kilo 55 kilo 400 gram, 10 kilo 500 gramlık bir yağ kütlesi var. Vücudundaki toplam miktarı, sıvı miktarları da burada gözüküyor. Dönüşte aradaki farkı hep birlikte göreceğiz.
Şimdi de ben Akın'ın tanita ölçümünü alacağım. Bakalım Akın'ın sonuçları nasıl gelecek? Bilgi gönder diyoruz. Evet Akın Bey, tanitaya çıkabilirsiniz. Akın'ın şu an yaklaşık olarak 82 kilo, ortalama olarak 16 kilo 400 gram yağ kütlesi var. Şöyle alt taraftan da yağ değişimi, kas değişimi durumlarını görebiliyoruz. Bakalım bakalım tatilden sonra sonuçlarımız nasıl olacak?
Ben 2,5 ya da 3 kilo alacağımı düşünüyorum.
Ben bilemiyorum.